Evet efendim, reklamların ardından pazar sohbeti tüm hızıyla devam ediyor dedik ve ediyoruz. Kim var? Estetik direktör yönetici Yıldız Uysal bizimle beraber. Yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Sağlık turizmi, turizm ajantaları, estetik direktörler, koordinatörler. Türkiye'de sağlık turizmini temsil etme adına gerçekten önemli yer işgal ediyorsunuz bence. Biraz bundan bahsedeceğiz. Tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Bu arada şehir dışından bize İzmir'den buralara kadar geldiniz.
Evet.
Tekrardan programa göstermiş olduğunuz
Yoğun bir trafikten sonra ulaşabildik.
evet, ekip arkadaşlarıma ve programa göstermiş olduğunuz ilgi alaka için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi en popüler sağlık turizmi uygulamalarından biri de diş tedavileri. Şimdi diş tedavilerinde Türkiye sağlık turistleri için nasıl bir avantaj sunuyor Yıldız Hanım?
Aynen diğer uygulamalarda olduğu gibi plastik cerrahi, obezite, saç ekim olduğu gibi diş tedavilerinde de en son teknolojik bütün uygulamaları sunuyor ve çok kısa sürede sorunlarına çözüm bulup ülkelerine gönderiyor.
Yönebiliyorlar.
Hı hı.
Yani aslında hekimlerin tecrübesi, süreti
Tecrübe, laboratuvarlar, yine dediğim gibi deneyim, her şey çok çok önemli. Çok kısa sürede işte implantlar, zirkonyum tedavileri, IMEX tedavileri veya diğer diş tedavileri kısa sürede hızla yapılıp gönderilebiliyor hastalar.
yapılabiliyor. Evet. Yani hızlıyız biz sağlık konusunda da, eğer şartlar uygunsa ve hastaya bir zararı yoksa sağlık konusunda da hızlı ve pratiğiz ama bu bizim biraz Yıldız Hanım genimizde de var.
Kesinlikle.
Başarılı olmak, çözüm odaklı olmak, hızlı olmak.
Çözüm odaklı olmak, pratik çözüm üretebilmek genelde Türk insanının yapısında zaten var.
Pratik. Evet, doğru.
Evet.
Peki diş konusunda en çok implantla mı karşılaşıyorsunuz, zirkonyumla mı? Yani genellerseniz sanki bana yurt dışından daha çok böyle implant tedavisi için gelip sonra zirkonyumlarını.
İmplant, zirkonyum, gülüş tasarımı, gülüş tasarımı da çok fazla oluyor.
Evet.
Daha çok estetik amaçlı genelde yaptırmak için tercih ediyorlar. İhtiyaç amaçlı da çok fazla gelen var. Ve yani
Estetik ve implant için o zaman çok Türkiye'yi tercih ediyorlar.
estetik, implant veya işte gülüş tasarımı uygulamaları için çok fazla talep var açıkçası.
Sağlık turizmi kapsamında diş tedavisi için gelen hastaların en çok tercih ettiği prosedürler diye bir sorun var. Sanıyorum biraz önce söylediğim gibi.
Şöyle prosedürler, uygulanan materyalin kalitesi, atıyorum implantsa bunun işte ne kadar onaylı bir implant olduğu ve daha sonra ülkesine döndükten sonra sorunu çıkartıp çıkarmayacağı gibi, yani genelde işte dünyaca tanınmış markalar olduğunu tercih etmeleri çok çok evet önemli bir opsiyon.
Gerekiyor. Yıldız Hanım, şimdi estetik direktör ve yöneticilik vasfınız sağlık turizmi ile alakalı sanıyorum bir şirketiniz var tabii ki.
<laughs>
Bu işleri yapıyorsunuz.
Tabii ki.
Diş tedavisi için Türkiye'yi tercih eden hastaların yaşadığı en yaygın problemler neler oluyor ve bunlara yönelik nasıl çözümler üretiliyor sağlık turizmi kapsamında?
En yaygın uygulamalar dediğim gibi gülüş tasarımı.
Problemler, en yaygın problemler. Şimdi geldi hasta, diş tedavisi.
Hı hı. Ha tabii en yaygın problemler uygulanan malzemenin kalitesizliği veya genelde sorun olabilecek şeyler kalitesizliği, implantın kalitesizliği veya doğru uygulama yapılıp yapılmaması ve aynı zamanda yanlış uygulamalarla ülkesine döndükleri zaman kişiler ciddi anlamda sorun yaşayabiliyorlar. O yüzden gerçekten diş tedavisinin doğru bir şekilde en kaliteli malzemelerle en doğru şekilde doğru ellerde yapılması çok çok önemli.
Doğru ellerde
Çünkü ülkesine döndükleri zaman kişiler ciddi anlamda huzursuzluk ve sorun yaşayabiliyorlar.
sorun yaşıyor. Çünkü diş çok hassas bir şey. Yani bu göze vuruyor, kulağa vuruyor.
Tabii diş ağrısı gerçekten bütün hayatımızın akışını etkileyebiliyor.
Yani şununla mı karşılaşıyorsunuz? Yani siz ve sizin gibi sektörde sağlık turizmi işi yapanlar da yani ben geldim, bunu yaptırdım ama işte kötü oldu.
İşte ülkeme gittim, implantım düştü gibi olabiliyor. Veya işte zirkonyum veya IMEX kırıldı çok kısa sürede gibi sorunlar veya renk değiştirmesi gibi sorunlarla karşılaşabiliyorlar. Veya işte dişin tam oturtulmaması, yapışmaması düzgün gibi gibi birçok şey sorun olabiliyor tabii.
Olabiliyor. Peki nasıl çözümler üretiyorsunuz? Hasta yani sizden alakasız gelmiş, burada bir işlem yaptım ya da başka bir yerde işte yani Türkiye'nin bir yerinde işlemi yaptırmış, ülkesine dönmüş, size atıyorum size ya da işte bu işi yapan sağlık turizm alanında profesyonel sağlık turizm firmalarına ulaştı. Benim implantım düştü, yaptırdım ama memnun değilim diye sizden yeni bir referans, yeni bir şey mi istiyor, çözüm mü arıyor?
Tekrardan yeni bir tedavi protokolü hazırlanıyor. O tedavi protokolü doğrultusunda yeniden doktoruyla o tedaviye başlıyor.
Yani siz bu süreçte yeni bir doktor, yeni bir çözüm, yeni bir strateji mi planlıyorsunuz? Nasıl bir çözüm üretiyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Zaten sorun yaşadı mı hasta onun arkasında durulması gerekiyor açıkçası. Tekrar hastanın davet edilip en güzel şekilde uygulamanın yapılıp hastaya mutlu bir şekilde gönderilmesi gerekiyor hastanın.
Evet, yani yeniden bir planlama hasta için aslında yeniden bir travma oluyor.
Tabii yeni planlama, evet. Arkasında durulması çok çok önemli.
Evet, yeni bir travma oluyor ama hasta için bu aslında.
Kesinlikle. Bazen hastalar yanlış kullanım sonucunda da sorun yaşayabiliyor gittiği zaman. Hani Kuralı çok sert bir şey çiğneyebiliyor.
Yanlış kullanım, ha evet. Bu sadece doktor hatasından olmuyor.
Evet, bir darbe alabiliyor. Yani birçok etken olabiliyor. O zaman da tabii ki doktorların her şekilde yardımcı olabilmesi gerekiyor.
Evet. Ama bazen işte dediğiniz gibi doktor hatasından olmayıp hastanın doktorun tavsiyelerini dinlememesine. Çünkü mesela ceviz kıran, fındık kıran falan duydum ben.
Dinlemeyip tabii kendi kullanım hatasından da kesinlikle <laughs> olabiliyor.
Lamine dişleriyle. Değil mi?
<laughs> Veya yani çok yanlış bir şeyle dişini fırçalamak veya çok asitli içecekler, yani de yanlış beslenme vesaire de çok etkilenebiliyor.
Evet, sonuçta bu tedavi görmüş bir diş.
Kullanım süresini kısaltabiliyor.
Şeyde de öyle ya Yıldız Hanım. Mesela obezite ameliyatları olduktan sonra hastalar çok ciddi kilo veriyorlar.
Tabii belli diyetlerine uymaları gerekiyor onların da. Uymazlarsa onlar da tabii ki sorun yaşayabiliyorlar. Kesinlikle doktorlarının döndükten sonra ülkelerine doktorlarının söylediklerine, tavsiyelerine uymaları gerekiyor.
Evet. Sonra onlar çok ciddi kilo veriyorlar. Mesela işte 135 kilodan 65 kilolara düşüyorlar.
Tabii özel vitaminleri var.
Ve şeyi unutuyor. Ameliyat olduğunu unutuyor. Eskiden kilolu olduğunu unutuyor derken yani hatırlamak istemiyor belki de. Doktor diyor ki yapma bunu, işte ne bileyim zararlı ürünler tüketme, işte şunu yapma demesine rağmen biraz...
Tabii çok çabuk adapte oluyor. Tabii sağlıklarını ciddi anlamda etkileyebiliyor bunlar. Bence doktorların önerilerine çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Gittikten sonra da bunlar çok çok önemli konular.
Bu konuda siz ne yapıyorsunuz mesela? Hastalar gittikten sonra takip süreci falan oluyor mu?
Mesela obezite ameliyatı sonrası tabii özel diyetisyenleri oluyor. Diyetisyenleriyle beraber o tedavi protokolünü devam ettirebiliyorlar. Beslenme protokollerini kontrol altında tutabiliyorlar uzun bir süre.
Yok, siz mesela hastayı getirdiniz, burada tedavi oldu, gitti. Takip ediyor musunuz buradan, Türkiye'den?
Tabii diyetisyenleri devam ediyor veya başka bir operasyon geçirdiyse ona göre evet hastanın herhangi soruları vesaire alınıp cevaplandırılıyor.
Dişse ona göre bir ekipten biri takip ediyor falan o zaman. Yani hasta burada süreci tamamlandıktan sonra bırakmıyorsunuz, öyle mi anlıyorum?
Kesinlikle bırakılmıyor. Yine ara ara kontrol edip sorulabiliyor veya hasta da bir şekilde ulaştığı zaman en doğru şekilde bilgilendiriliyor tekrar.
Evet. Peki sağlık turizminde diş tedavisinin Türkiye'nin tanıtımına ve ekonomisine olan katkıları nelerdir desem ne söylersiniz?
Bütün sağlık turizminin kapsamındaki uygulamalar, tıbbi uygulamalar gibi dişte de aynı şekilde. Türkiye'ye katkısı Türkiye'yi yine dünyaya tanıtmak, aynı zamanda da başarısını daha doğrusu dünyaya tanıtmak, aynı zamanda da Türkiye'ye gelen tabii ki döviz yatırımı, evet katkı oluyor bence.
Ekonomisine öyle bir katkısı var.
Şahsi görüşüm yine.
Evet, kesinlikle ben de şeyin anlattığınız gibi yani bu PR'ın çok ciddi bir önemi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
Ama Türkiye'nin tanıtımına derken herhalde hani diş konusunda ne kadar başarılıysak ve yurt dışından gelen hastaları diş konusunda ne kadar mutlu gönderebiliyorsak o kadar tanıtımımız oluyor anlamına geliyor, doğru mu?
Hı hı. Tabii ki hasta
En büyük tanıtım icraat aslında.
ne kadar mutlu gönderilirse o kadar güzel reklam oluyor. Ama tabii ki hasta sorunları ne kadar fazla olursa o zaman da kötü reklam, ülkemiz adına kötü bir imaj oluyor açıkçası. O yüzden Bize kendini emanet eden hastaları en doğru şekilde ağırlamak, en güzel şekilde, en mutlu şekilde de ülkelerine göndermek hepimizin bence görevi diye düşünüyorum.
Göndermek lazım. Evet. Peki sizce biz ne kadar başarılıyız? Yani sağlık turizmindeki popülaritemiz, ülkedeki ünümüz ayrı da hani memnun hasta ve memnuniyetsiz hasta.
Tabii ki çok başarılı kurumlar da var ama bunun yanında tabii merdiven altı çok başarısız ve sadece hastanın parasını almaya odaklı olan merkezler, kurumlar da var. Tabii ki hasta bunun ayrımını çok iyi yapabilmeli. Ama tabii ki bilmeden insanlar güvenip de gelebiliyorlar da. İnsanların bu güvenini bence kötüye kullanmamak gerekiyor. En güzel şekilde insanların ihtiyaçları neyse ona cevap verebilmek gerekiyor bence.
Evet, Türkiye'de işini profesyonel yapan.
Parayı alana kadar olmamalı bence.
Evet.
Hı hı, hastadan.
Bu merdiven altı için söylüyorsunuz ama bunu değil mi?
Tabii tabii merdiven altı yerler için söz konusu.
Yani yakalanamayan, kontrol edilemeyen, kaçak göçek bu işi yapan.
Evet, çok fazla var çünkü o biraz arttı açıkçası.
Evet, onlar da ama Yıldız Hanım böyle öyle bir profil çiziyorlar ki dijitalde falan.
Hı hı.
Ama şimdi dünyanın her yerinde var bu.
Tabii pazarlama stratejileriyle zaten bir şekilde o güveni kazanıyorlar ama tabii bunun arkasında durmaları da çok önemli.
Sadece evet. Ama dünyanın her yerinde yok mu bu? Yani geçen bir arkadaşım şey söyledi, Londra'da kulağından telefonu çekmişler mesela yani. Ki Londra'dan bahsediyoruz. Yani dünyanın her yerinde kötü niyetli insanlar maalesef var.
Kesinlikle var. Her yerde var.
Yani sürekli sürekli Türkiye'nin bu şey konusunda işte aman öyledir orada işte merdiven altı iş yapıyor. Her yerde var bu. Yani bu Türkiye
Bunu kontrol altında tutup aza indirilmesi tabii ki daha güzel bence.
daha kıymetli değil mi?
Tabii kesinlikle.
Doğru. Peki diş tedavisi konusunda bir şey daha sormak istiyorum. Sağlık turizmi kapsamında diş tedavisi görmek için Türkiye'ye gelen hastalar tedavi sonrası bakım ve hizmetler konusunda ne tür beklentilere sahiptir?
Ne tür beklentilere sahip? Hayallerinde istedikleri dişe kavuşabilmek tabii ki. Gülümsedikleri zaman kendilerini güzel ve hayal ettikleri gibi görmek çok çok önemli. Ya da işte çiğneyemeyen, ciddi anlamda da dişle alakalı problemi hayat standartlarını etkileyen kişiler için de tekrardan sağlıklı dişlere kavuşabilmek tabii ki memnun edici bir durum oluyor.
Evet.
Bu anlamda çok önemli tabii ki.
Çok önemli. Bence önemli bir şeyi de kaçırdık, onu da konuşalım.
Hı hı.
Yani tabii ki bu kişiden kişiye değişir. Yani bir yurt dışından gelecek, sağlık turizmi için gelecek ya da sağlık tedavisi görecek kişilerin işte atıyorum birine 10 tane implant yapılacaktır.
Hı hı.
Birine sadece bir tane yapılacaktır. Kişiye göre değişmekle beraber süreç çok uzun mu diyeceğim? Biraz ondan bahseder misin? Yani hasta geldim, işte 10 tane implant yapıldı ağzına.
Tabii ama hastanın dişi çok sorunu da olabiliyor. Yani diş sağlığı konusunda sorunları çok fazla olabiliyor.
Sorunları fazla mı olabilir?
Önden tedavisi gerekebiliyor.
Gibi yani hepsi bir bütün halinde yapıldığı zaman çok aceleye getirmeden daha sağlıklı bir sorun, çözüm elde edilebilir soruna. Ama dediğim gibi hemen hızlı hızlı çabuk olsun deyip tedavileri düzgün bitmeden yapıldığı takdirde daha sonra gittiği zaman vücut onu kabul etmeyip problemler yaratabiliyor açıkçası.
Anlatabiliyorlar.
Bunlar da önemli.
Peki Yıldız Hanım, bir şey soracağım size. Diyelim ki siz hem bu işi yapan biri olarak siz diyelim ki İsviçre'ye bir tedaviye gideceksiniz.
Hı hı. Evet.
Bir estetik direktör ve yönetici, bir sağlık turizmi acentası sahibi olarak neye dikkat ederdiniz, neleri sorgulardınız, neleri araştırırdınız?
Yorumlar, işte referanslar.
Ama yorumlar bir şekilde yönetilebilir.
Evet, gerçi evet yorumlar da çok baz değil açıkçası. Her türlü iyi yorum, kötü yorum yapılabiliyor şu anda.
Yapılabilir, evet.
O yüzden yorumları da çok baz almayalım bence.
Nasıl emin olurdunuz? Yani örnek veriyorum, siz bir çok sevdiğiniz birini obezite ameliyatı için
Doktorun tecrübesi, referansları çok çok önemli. Ve artı bir yakınımın da deneyip de görüp de memnun olduğu kişiyi açıkçası tercih ederdim diye düşünüyorum. Kendi adıma.
peki sağlık turizmi acentasına nasıl güvenirdiniz?
Aracı kuruma tabii ki nasıl güvenirdim? Aracı kurumun teslim ettiği, işte beni teslim edeceği doktor ve kurumların kalitesi artı başarısı, donanımı hepsi çok çok önemli. Bir bütün olarak değerlendirirdim açıkçası.
Önemli. Yani konuşmaya başladığımızdan beri siz hep şöyle güzel bir şey söylüyorsunuz.
Hı hı.
Tecrübe, donanım, referans, yorumlar, daha önce tedavi olmuş...
Evet. Son teknolojik uygulamalar da tabii ki.
Evet.
Çünkü değişiyor.
Teknolojiyi de her anlamda bu arada değil mi?
Evet, sürekli değişiyor.
Obezitede de, dişte de, sağlıktaki bütün teknolojinin son teknoloji olması da önemli diyorsunuz.
Her şeyde kesinlikle. Hı hı. Kesinlikle. Son teknolojik uygulamalarla daha güzel, daha kısa süreli, daha pratik.
Evet, hasta memnuniyetini ön planda tutan.
Evet, evet, hasta memnuniyetini ön planda tutan sonuçlar elde edilebiliyor.
Çünkü zaten şey de öyle değil mi? Teknolojiyi şu anlamda söylüyorum. Hani eskiden işte tuşlu telefonlarımız vardı. Şimdi bambaşka bir dünyaya geçtik. Yani
Tabii son teknolojik cihazlarla yapılan bir liposuction bile atıyorum.
evet.
Çok fark ediyor. Hem sıkılaştırıyor, toparlıyor ama eski sistem yapılanlarda toparlamıyor veya daha az yağ alınabiliyor gibi aradaki fark.
Sizin alınabiliyor. Evet. Aslında güzel bir örnekti bu.
Evet.
Sizin de işiniz zor. Yani şimdi yurt dışından gelen bir hastayı bir hekime, atıyorum liposuction için bir hekime gönderirken anlıyorum ki siz o son teknolojiyi de takip ediyorsunuz.
Tabii son teknolojiyi önemsemeyen doktorlar da olabiliyor.
Etmek zorundasınız.
Hani bildiğini uygulayan ama gerçekten bunu takip eden kişiler de
Evet.
olup çok çok güzel sonuçlar elde edebiliyor. Bunlar da tabii ki çok önemli. Dikkat edilmesi gereken hususlar diye düşünüyorum.
Evet, sağlık turizmi çok önemli bir konu. Keyifli de bir sohbet yaptık sizinle. İzmir'den buralara kadar kalkıp geldiniz. Çok teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ediyorum davetiniz için tekrar.
Mutlaka önümüzdeki haftalarda seyircilerimizin geri kalan sorularını cevaplamak için sizi tekrar misafir etmek isterim, olur mu?
Tabii ki, tabii ki her zaman.
Peki. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bugün estetik direktör ve yönetici Yıldız Uysal'la beraberdik. Bize sağlık turizmi ile alakalı almamız gereken önlemleri, sürecin nasıl ilerlemesi gerektiğini bize anlattı.